Bir çokgenin ardışık olmayan herhangi iki köşesini birleştiren doğru parçasına köşegen denir. Aşağıda bazı köşelerine doğal sayılar yazılmış olan altıgenin köşegenlerinin bazıları çizilmiştir. Bu altıgenin diğer köşelerine çizilmeyen köşegenlerin birleştirecekleri köşelerde yazan doğal sayıların karşılıklı olarak aralarında asal olacak şekilde birer doğal sayı yazılacaktır. Altıgenin köşelerine yazılacak olan doğal sayılar birden büyük ve birbirlerinden farklıdırlar. Altıgenin hiçbir köşesinde asal bir sayı olmadığına göre bu altıgenin diğer köşelerine yazılması gereken doğal sayıların toplamı en az kaçtır? Burada öncelikle çizilmeyen köşegenlerimizi çizelim. Daha sonrasında artık 6, 8 ve 10 sayılarının karşılıklı olarak hemen karşısında bulunan köşegenin bir diğer ucunda bulunan köşeye yazacak olduğumuz sayıları bulmamız kaldı. Burada öncelikle bu sayıların karşısına yazacak olduğumuz sayıların asal sayı olmaması fakat hemen karşısındaki sayıyla da aralarında asal olması gerekiyor. O halde biz biliyoruz ki nedir? Ardışık sayılar aralarında asaldır. Yani 10'la burada 9 ya da 11, 8 için 7 ya da 9, 6 için de 5 ya da 7 yazıldığında aralarında asallık sağlanıyor. Burada asal sayı yazmamaya çalışacağız. Yani 10 için buraya 11 yazamayız ama 9 yazabiliriz. Çünkü 11 nedir? Asal bir sayıdır. En az olacak şekilde buraya 9'u şimdilik yazalım. 8'in karşısındaki yazılacak olan yere 7 ya da 9 artık yazamayız. Çünkü 9'u buraya yerleştirdik. 7 de asal bir sayı. Peki 8'in asal çarpan şeklinde yazılmış hali nedir? 2'nin kübü. Artık o zaman buraya yazılacak olan sayının içerisinde 2 asal çarpanının bulunmaması lazım. Yani ortak olarak 1 dışında başka ortak çarpana sahip olmaması lazım bu iki sayının. O halde burada biz yazacak olduğumuz sayının içerdiği asal çarpanları 3 ve 5 olarak düşünürsek, yani bu sayımızı 15 olarak yazdığımız zaman 8 ve 15'in görüyoruz ki hiçbir ortak çarpanı mevcut değil. Bir sayısı dışında, yani şu an 8 ve 15 sayıları da aralarında asallığı sağlıyor. 15 sayısı aynı zamanda asal bir sayı da değil. 6 için düşünecek olursak 6 sayısı da 2 ve 3 asal çarpanlarını içermektedir. Yine burada 2 ve 3'ü içermeyen farklı asal sayıları içeren çarpana ihtiyacımız var. Burada nedir? 5 vardır bunu sağlayan. Buraya biz bir başka asal sayı 7 yazdığımızda sayımız yeterince büyüyecek. Yani 35 yazdığımızda biz burada daha küçük ama yine de bu koşulu sağlayan, yani 5'in üzerine bir üs getirdiğimizde ne olur sayımız? 35'e kıyasla biraz daha küçülür ama yine de aralarında asallığı sağlar. O halde buraya da 25 yazdığımızda görüyoruz ki 6 ve 25'in bir dışında yine ortak bir böleni yok. O halde artık bu sayıları bir toplayalım bakalım. En az olacak şekilde yazdığımızda sayılarımızın toplamı kaç eder? 5 ile 5'i topladık 10, 9 daha 19, elde var birimiz. 2, 1 daha 3, 1 de elde 49. O halde bu şekilde bu kurala uyacak şekilde asal olmayan fakat karşısındaki sayılarla yine de aralarında asallığı sağlayan sayılarımızın toplamı en az 49 oluyormuş. O halde doğru yanıtımız B seçeneğidir diyebiliriz.